Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz. İşçi arkadaşlarım, özel güvenlik olarak çalışanlar için önemli bir haber var, önemli bir gelişme var. Kimlik iptali ile ilgilidir arkadaşlar. Kamuda güvenlik olarak çalışan işçi arkadaşlarım da iyi dinlesin. Allah korusun bir şekilde kimliğin iptal olmasıyla işten atılıyorlardı. Başka bir görevde çalıştırılmıyorlardı. Bu kimlik iptali ile ilgili düzenleme kamudaki güvenlik olarak çalışan işçi arkadaşlarımın da içini rahatlatacak. Bundan dolayı özel güvenlik olarak çalışan arkadaşlar bu videoyu, bu haberi çok iyi dinlemesi e, rica olunur. Ve en sonunda Ömer Çağrıcı Bey'in de videosunu paylaşacağım. Dikkatli bir şekilde dinleyin. Özel güvenlik e, arkadaşlarım, hayırlı uğurlu olsun sizler için. Kimlik iptaline ilişkin beş bin yüz seksen sekiz sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanunda kimlik iptalinden dolayı mağduriyet ve soruşturma, kovuşturma konusundan kaynaklı mağduriyetler artık son buldu. Hayırlı uğurlu olsun. Özel güvenlik kimlik kartı iptaline ilişkin kanun teklifi T M M'nin Genel Kurulu'nda kabul edilerek kanunlaşmıştır. Çok güzel bir haber ve ben mutluluk duyuyorum bu haberi yayınladığım için. Resmi gazetede yayınlandıktan sonra e, yürürlüğe girecektir. Şu an için e, resmi gazetede yayınlanmadı. T M Genel Kurulu'nda büyük görüşmelerine devam edilen dahiliye memurları kanuna ve bazı kanunlar ile üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararname değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi genel kurulda kabul edilerek kanunlaşmıştır. Hayırlı uğurlu olsun. Bakın arkadaşlar, bu şekildedir haberimiz. Ee, Ömer Çağrıcı Bey'in de e, sevk haberini de arkadaşlar bu videosu da paylaşıyorum. Dikkatli bir şekilde dinleyin. Ee, gününüzün güzel geçmesi dileğiyle.
Değerli özel güvenlik görevlileri, kıymetli meslektaşlarım, üç yüz yetmiş bin özel güvenlik görevlisinin uzun zamandır beklemiş olduğu Güvenlik İş Sendikamızın Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı ve İçişleri Bakanlığı ile yapmış olduğu çalışmalar neticesinde oluşan taslak metnimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi İçişleri Komisyonu'na sevk edilmişti. Dün gece itibariyle İçişleri Komisyonu'nda özel güvenlik görevlilerinin beklentilerini karşılayacak şekilde kimlik iptaline ilişkin düzenleme olan iki tane maddemiz dün gece itibariyle İçişleri Komisyonu'nda kabul edilerek Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na sevk edildi. Başta kanun çalışmasını Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yollayan, sevk eden İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'ya, İçişleri Komisyon Başkanımız Sayın Süleyman Soylu'ya, başkan yardımcılarına ve komisyon üyelerine özel güvenlik görevlilerinin bu önemli iki talebini hayata geçmesinde katkılar sundukları için canı gönülden Güvenlik İş Sendikamız adına ve tüm özel güvenlik görevlileri adına şükranlarımı sunuyorum. Bundan sonraki oluşan süreçte Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda özel güvenlik görevlilerinin adeta can simidi olan iki tane maddenin genel kurulda takibini sağlayacağız. üç yüz yetmiş bin özel güvenlik görevlisi beş bin yüz seksen sekiz sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanundaki onuncu maddedeki bu iki düzenleme mecliste yas- yasalaşarak hayata geçtikten sonra artık daha güvenli ve daha huzurlu görev başında vazifelerini gerçekleştirecektir.